Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Akbank Mobil uygulamasını kullanmaya başlamak istiyorsunuz ama giriş işlemleri kafanızı mı karıştırıyor? Endişelenmeyin. Bu videoda Akbank Mobil uygulamasına nasıl kolayca ve güvenli bir şekilde giriş yapabileceğinizi adım adım göstereceğim. Öncelikle telefonunuzda Akbank Mobil uygulaması yüklü değilse onu indirerek başlayalım. Eğer iPhone kullanıyorsanız App Store'dan, Android kullanıyorsanız Google Play Store'dan Akbank uygulamasını ücretsiz indirebilirsiniz. Uygulamayı açtığınızda sizi bu ekran karşılayacak. Şimdi giriş yap butonuna dokunalım. En yaygın giriş yöntemi olan şifre ile girişten başlayacağız. Müşteri veya T C kimlik numarası ile giriş, kredi kartı numarası ile giriş. Genellikle T C kimlik numarası daha sık kullanılır. Ardından on bir hane T C kimlik numaranızı ve altı haneli mobil uygulama şifremizi gireceğiz. Eğer şifrenizi hatırlamıyorsanız şifremi unuttum kısmından on bir hane T C kimlik numarası ve kart numaranızı girerek işlemi tamamlayabilirsiniz. Giriş başarılı. Tebrikler, girişiniz başarılı. Artık tüm bankacılık işlemlerini kolayca yapabilirsiniz. Peki ya şifrenizi unuttuysanız panik yapmaya gerek yok. Şifremi unuttum butonuna tıklayın. Sistem şifre yenileme adımlarına yönlendirir. Ekranda T C kimlik numarası ve dört haneli kart numarasını girerek bu aşamadaki kimlik bilgilerinizi ve Akbank kredi kartı, banka kartı bilgilerinizi doğrulamanız istenir. Güvenlik için telefonunuzda ve e-posta adresinize doğrulama kodları gönderilecektir. Tüm adımları tamamladıktan sonra kendinize kolayca yeni bir şifre belirleyebilirsiniz. Umarım bu video Akbank Mobil uygulamasına giriş konusunda aklınızdaki tüm soruları gidermiştir. Eğer videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve bu tarz bilgilendirici içerikler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorumlar bölümüne yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.